Evet, Güney Londra'daki bu restorançı arkadaşlarımız belediyeden ufak bir ceza almışlar. Ufacık. Bakın, teferruat ayrı bir konu. Yani otuz bin tane hikayesi var olayın ama. Biz Türklerin bir mantığını anlatmak istiyorum. Kervan yolda düzülür. Bunu bırakın abi. Bak, Müslümansınız diyelim. Muhammed bile, Hazreti Muhammed bile ne demiş? Eşeğini kazı, sağlam kazığa bağla. İşlerinizi düzgün yapın kısacası. Bakın, bu restoran yasa dışı bir restoran değil. Gayet güzel, beğenilen bir restoran. Havalıkları da var. Ama havalık yapılırken kullandıkları şirketle anlaşıp havalığa destek ve ayrıca bir bölüm daha eklemişler. Bundan dolayı iki buçuk milyon pound bir ceza alıyorlar şu anda mahkeme kararıyla. Piyasa oynuyor tabii şu anda. Allah kolaylık versin. Yani öyle bir ceza geldiği zaman ne yaparsınız abi? Diye kalbinizi şöyle bir yoklarsınız herhalde. Ama yani şahsen bu Meze Mangal restoranta gidip ufak bir destek de vermek lazım abi. Geçmiş olsun. Kusura bakmayın, üzüldük adınıza. Bir yemek yemeye gidin en azından. Yani adamların cebi para görsün ya da borçlarını ödeyebilsinler diyebilirim. Ama bir şey unutmayın ne olur. Bakın, bu ülkede yasalar üzerinde gitmezseniz, düzgün çalışmazsanız, yasalar, yani düzgün çalışmak derken yasal olarak düzgün çalışmazsanız, bu ülkenin her zaman yaptığı bir şey vardır. Bana da yaptığı, size de yapar, yapmıştır. Tarkan'ın şarkısı aklınızdan hiçbir zaman çıkmasın. Ne yap, ne diyordu Tarkan? Yakalarsam hiç kaçırmazlar. Bunu hiç unutmayın. Bir örnek. Allah kolaylık versin. Umarım bu sorunu aşarlar. Umarım bu sorunu sessiz sedasız, yani deli saçması bir ceza hallederler ama gene de Tarkan'ın şarkısını unutmayın. Çünkü hükümet, belediye sizi yakalarsa her zaman yapmadan durmuyor. Durmazlar. Durduramıyor.